T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Ahmet Kurucan'ın Ağlama Değmez Bu Gözyaşlarına başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Türk sanat müziğine aşina olanlar başlığı okur okumaz Zeki Müren'in sesinden dinlemeye doyamadığımız Ağlama Değmez Hayat Bu Gözyaşlarına nakaratıyla biten rüya gibi her hatıra, her yaşantı bana, ne bulduysa kaybetti gönül aşktan yana, ömür çiçek kadar narin, bir gün kadar kısa, ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına şarkısını hatırına getirmiş olabilir. Şairin güftesinde ifade ettiği mana ve muhtevayla benim okumaya başladığınız bu yazıya konu edeceğim mesele arasında dağlar kadar fark var. Söz konusu güfteyle kesiştiğimiz tek nokta belki her damla yaş oyuk oyuk iz bırakır kalbimde. Hayat şarap gibidir. Keder de var, neşe de beytiyle irtibatlandırılabilir. Zira biraz sonra yazacağım telefon konuşmasında muhatabımın söylediği hemen her cümle ve her damla yaş benim kalbimde oyuk oyuk iz bıraktı ve akıttığı gözyaşları bana bu yazıyı yazdırttı. on beş Temmuz cehenneminin alevinden ilk etkilenen ve saçma sapan gerekçelerle altı ila sekiz yıl hapis cezası alan insanlar artık çıkmaya başladı. Hemen her gün tam bir cinnet müstatili olan ülkemin değişik yerlerinden tanıdığım tanımadığım birçok insanın tahliye haberleriyle uyanıyorum. Çok ama çok sevindirici olan bu gelişme aslında hala devam eden yeni gözaltı ve tutuklama haberleriyle üzüntüye dönüşüyor. Zira intikam hırsıyla yanıp tutuşan, tıpkı şeytan gibi varlığını kendisine muhalif olan insanımıza düşmanlık üzerine kurmuş ve onunla nefes alan bir canavar var karşımızda. Paralel bir evrende değil, gerçeklerle yüzleşerek yaşayan hemen herkesin bildiği bu vakayı şimdilik bir kenara bırakıp ben o telefon konuşmasına döneyim. Özgürlüğüne kavuştuğu, eşi ve çocuklarıyla sarmaş dolaş olduğu ilk gün görüşmüştüm kendisiyle. Salahat ufkunun salih insanı diye nitelendirebileceğim o arkadaşımla maziye doğru uzanan uzun hem de çok uzun bir birlikteliğimiz var. O gün kısaca konuştuk. Mütebessim çehresiyle arza didar etmiş, ekranın öte yüzünde duran o arkadaşıma sadece geçmiş olsun sözüm ve gözyaşlarımla mukabele edebilmiştim. Daha sonra konuşalım deyip kapattık. Bir iki gün önce de işte o daha sonra dediğimiz gün gelmişti. Hayatından çalınan altı yıl boyunca dört duvar arasında neler yaptığını konuştuk. Vaktini nasıl geçirdiğini, insanlarla olan ilişkisini, okuduğu kitapları, yediği yemekleri. Aklınıza ne gelirse denir ya halkımız arasında bu türlü durumlarda.
Evet, işte o. Aklınıza ne gelirse konuştuk. Sıra günlük yaşamına gelmişti. En çok merak ettiğim kendisinin sokakta nasıl karşılandığı, o toplumda yaşayan ve hapis hayatı öncesinde yollarının kesiştiği insanlarla münasebeti nasıl oluyordu? En çok onu merak ediyordum. Evine geçmiş olsun dileğiyle gelen gidenlerden bahsetti önce. Gerçi kendisinin beklentisi ölçüsünde gelen giden olmadıysa da gelenlerin çokluğundan bahsetti. Bu kadarını bile beklemiyordum şahsen. Doğrudur, yanlıştır bilemem ama demek ki korku dağları aşılmış izlenimi edindim. Zira ben bu kadar kalabalık bir grubun cadı avının bütün hızıyla devam ettiği günümüzde, velev ki geçmiş olsun dileğiyle de olsa ziyarete geleceğine ihtimal vermemiştim. Sonra sokakları konuştuk. Alnı ak ve açık bir biçimde dolaştığı sokakları. Kimilerinin kendisiyle yüz yüze gelmemek için yolunu değiştirdiğini anlattı. Bakışlarını kaçıranlardan bahsetti. Yazık demekten öte bir şey diyemedim. Onlar namına ve insanlık namına utandım. Sırada yazıya başlık yaptığım noktaya gelmiştik. Benim de tanıdığım insanları sordum ona. Hele birisinin adından bahsederken tükürdün mü suratına dedim. Durakladı önce. Ne demek istediğimi anlayamadı ya da öyle bir planı olmadığı ya da hiç aklına gelmediği için şaşırdı ve duraksadı birkaç saniye. Ardından cevap verdi. Hayır, henüz görüşmedim. Eve de gelmedi ama görsem tükürmem herhalde. Kendisinin bileceği şey. Ama ben ömrümün geri kalan safahatında onunla nerede karşılaşırsam karşılaşayım yüzüne tüküreceğim. Beni benden daha iyi tanıyan o insana bu süreçte başkalarıyla beraber olup arkamızdan her türlü iftirayı atan, yalanı bile bile söyleyen o kişinin suratına gerçekten tüküreceğim. Fakat burada tuhaf bir şey oldu. Bana görsem de tükürmem dedikten sonra ağlamaya başladı muhatabım. Şaşırdım. Bazı isimler vererek şunlar dedi. Gerisini getirmesine gerek yoktu. Anlamıştım. Yıllarca hemen her atmosferde beraber oldukları bu kişiler görsem de tükürmem dediği şahsa nispetle kendisine daha yakın hissettiği insanlardı ve onlardan bir ses seda yoktu. Hatta aleyhte beyanları vardı bu altı yıllık süreç içinde. Halbuki o, ben içerideyken onlar benim geride bıraktığım çoluk çocuğuma bakar. Onlar dışarıdaysa ne gam ne keder duyarım dediği dostları, arkadaşlarıydı. Fakat tam tersi olmuş. Gözyaşlarının sebebi de buydu. Ama o gözyaşlarının her bir damlası benim kalbimde şarkı güftesinde denildiği gibi oyuk oyuk iz bıraktı.
Dayanamadım. Değmez dedim. Arkadaşım, kardeşim, dostum, değmez. Değil yüzünün yanaklarını abdest almışçasına ıslatan o gözyaşlarının toplamına, bir tek tanesine bile değmez. Allah'ın ifadesiyle herkes kendi karakterine göre amel eder. Sal engine gitsin. Bak bugünden sonra yeni bir hayata başlıyorsun. Mazinin kirini pasını üzerinden silip geleceği planlayarak bugününü yaşayacaksın. Hayat geçmişe değil geleceğe doğru yaşanıyor malum. Bugününe ve geleceğine bak. Daha seçici ol bugünden sonra. Hayatını senden çalacak değil, aksine hayatına anlam katacak. Hayat enerjini tüketecek değil, aksine artıracak kişilerle beraber ol vesselam, diyor Ahmet Kurucan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.